Bak Damini, dün yaşananlardan kimse ama kimse mutlu değil. Ama lütfen inan bana. Yalnızca doğru olanı yapacağım. Ichcha ile Tapasya gözümde her zaman eşit oldu.
Ben bakayım.
Rajendra gelemiyor.
Ne oldu ona?
Doğrusu Rajendra zor, zor, zor durumda. Zengin bir adamın evini soymaya kalkışmış ve yakalanmış. Kendi canını kurtarayım derken de o sırada e, e, cinayet işlemiş.
Onların önünde daha fazla bunu yapma. Bundan hiçbir şey elde edemeyeceksin. Anladın mı? Biliyorsun. Bu kadın seni sırtından bıçaklamaya hazır. Bu Rohini kocasının dediği gibi deli. Şuna bak nasıl da hemen deliye döndü. Görüyor musun?
Bay Pushkar bana başka bir evde iş bulacaktı. Burada karısı beni hanımefendiye şikayet ediyor. Yoksa Bay Pushkar beni bu evden göndermeye mi çalışıyor?
Acı gerçek şu ki kocan artık hayatta değil.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bir başka gerçek de şu ki onu öldüren kişi Çoki Thakur, Çoki Thakur, Çoki Thakur, Çoki Thakur.
Kim gelmiş Damini? Kim onlar Damini?
Abla.
Siz nasıl buraya geldiniz?
Onları buraya ben çağırdım Divya.
Anne.
Hep mutlu olun.
Anneciğim.
Hep mutlu olun.
Teyzeciğim. Teyzeciğim biliyorsun ki Tapasya'nın babası abimin burada kalmasını istemiyor. Hem neden çağırdın onları? Bana çok kızacak şimdi.
Divya, gel yavrum, ben sana durumu anlatayım.
Abla. Affet bizi. Kabul ediyorum, çok hata yaptık ama artık değiştik. Ben eski Pushkar değilim abla. Ve bir günah işlediğimi anladım, bunun farkındayım ben. Bu günahın bedelini ödemek istiyorum abla.
Divya, kardeşinin sözlerine güven. Hatasının farkına vardı. Onu buraya ben çağırdım.
Ve görmedin mi? Dün Jogi evde değilken neler neler oldu. Bak, birinin evde kalması çok önemli. Jogi dönünceye kadar Pushkar burada kalacak. Sonra bizim de önce Ichcha'nın sonra da Tapu'nun düğününe hazırlık yapmamız gerek. Çok fazla insan olacak. Öyle değil mi? Jogi eve mi yetişecek yoksa iş mi yapacak? Çocuğun işi başından aşkın.
Teyze, ben tek başıma onların bu evde kalmasına izin veremem.
Sen onu bana bırak. Jogi eve döndüğünde Pushkar'ı görüp değiştiğini fark edecektir. O zaman sevinecek. Ve o da Pushkar'ın buradan gitmesini istemeyecek.
Ama teyzeciğim, ona sormadan ben nasıl...
Rohini, hadi sen eşyalarını al içeri gir.
Peki anneciğim.
Divya, geldikleri zaman iki üç gün kalmalarına izin ver. Bu sürede değişti mi diye bir bak, eğer değişmediyse onu buradan gönder. Yani gönderirsin. Neden bu kadar düşünüyorsun? Hadi gel kahvaltı et. Ben onlara misafir odasını göstereyim. Sen burada bekleme, kahvaltını et. Öyle değil mi yavrum? Hadi gel. Hadi.
<laughs> Vay canına. <laughs> Aman tanrım, çok acıktım. Saharanpur'dan buraya ne kadar da uzun bir yolculuk oldu. Nefesim kesiliyor. Bakın dinleyin. İkimiz kahvaltı edelim. Daha sonra da biraz dinleniriz, olur mu? Güzel fikir. Değil mi? <laughs>
Aman tanrım, inanamıyorum. Sen de sadece dinlenmenin derdindesin. Önce buraya gelme amacımız olan işi bitirelim.
Peki anneciğim.
Evet anne, önce iş sonra istirahat. Anne, Ichcha'nın evliliğinden bahsediyordun sen.
O yılan bize çok çektirdi.
Eniştemin evinde bunca yıldır hiçbir şey de değişmemiş. Anne sen merak etme, artık biz geldik. Öyle değil mi? Her şeyi yoluna sokarız. Zaten o kız için bir çocuk buldum.
Ah, bu çok güzel. Onu hemen nişanlar sonra da evlendiririz. Ama Pushkar, kimsenin senin bir çocuk bulduğundan haberi olmasın. Özellikle de ablanın. Ben bunu, o çocuğu gördüğüm zaman herkese söyleyeceğim. Dinliyorsun değil mi?
E, Peki anneciğim.
Tanrım, sen en iyisini bilirsin. Bak şimdi, Jogi gelmeden ellerini sarıya boyayıp ensesine değdireceğiz. Hele bir Mangal Sutra bağı bağlansın, bütün dertlerimiz sona erecek.
Beni dinlesenize. Ben çok acıktım burada. Gerçekten.
Siz ikiniz şimdi aşağı sakın gelmeyin.
Peki anneciğim.
Önce bu evliliği konuşacağız. Ben kahvaltıyı buraya gönderirim.
Tamam anneciğim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।